Gözlerim duman duman, özlerim zaman zaman. Gözlerim duman duman, ağlarım zaman zaman. Açılır sayfa sayfa, anılardan arda kalan. Açılır sayfa sayfa, anılardan arda kalan. Korkarım yaşanmasın bir daha, bir daha yaşanılan. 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 Şimdi sen yoksun ya, Yokluğun ölüm sanki. Şimdi sen yoksun ya, şarkılar zulüm sanki. Aşk olsun sana güzel insan, zamansız gidişin niye? Aşk olsun sana güzel insan, zamansız gidişin niye? Korkarım yaşanmasın bir daha, bir daha yaşanılan. Korkarım yaşanmasın bir daha, bir daha yaşanılan. Korkarım yaşanmasın bir daha, bir daha yaşanılan. Korkarım yaşanmasın bir daha, bir daha yaşanılan.
Abi aşırı yazıyor.
Ya. Bizim Ferhat da geldiğimizde anlatıyor keklik hikayesini. Ha, gülüyor gördük. Burada oturuyor.
Dondurma, ördekli dondurması.
Hmm.
Dara diyordu babaannem.
Siz çekmem Ferhat, biraz sesini çıkıyor.
Babaannemin dondurması diyordu Clara.
Evet. Ağlama çok meşhurdur.
Hangisi meşhur?
Tamam tabii ki babaannem.
Dondurma.
Vallahi bizim süzmemiz başkalarının süzmesinden daha güzel. Babaanne güzel yapıyor.
Ara.
Temiz temiz, taze taze.
Reklamlar.
Reklamlar arkadaşlar.
Maşallah babaannem de içine yapmıştı.
Tabii.
Reklam.
Herkesin çoğu köyde evde yemişimdir ben bu sene hep eşkeği.
<laughs>
Arkadaşlar bu kaseti seyredenler bize gülmesin, bir gün onların başına gelir bu rezillik.
Ali bıçaklarıyla iyi söylüyor.
Biz
Çetin sen ne yiyorsun orada?
Yerler.
Tıkınıyorsun ha, bakıyorum ha.
Ot yiyoruz.
Yiyin abi yiyin.
Geyikleri yedik, üstüne de ot yiyoruz.
Geyik çeşmesine gittik.
Hop hop parmağını yeme lütfen, parmağını yeme arkadaşım. Aç mı kaldın ya?
Dağdan taşlar yuvarlandı.
Ve açtı. Biraz çabuk da soğanları.
Birisi
Bir salata oldu ki. Hayatımızda böyle salata görmedim.
Yeme de ye.
Baba ufacık kaldı. Bütün malzemeyi doğradılar.
Olsun arkadaşlar.
Bir domatesimiz kaldı, onu da cennet yurduna saklıyoruz.
Biz yiyoruz, sen aç kalıyorsun ama o da.
Yok şimdi ben iki dakika sonra oradayım. O bir ekmek, üç ekmeği bana bırakın ha.
Tabii.
Siz yarım ekmek idare edin. Orada siyahlı biri marulu kapmış arkadaşlar.